Merhaba arkadaşlar, ben Cem, kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün StemistLab'ın konuğu olarak üç dörtgen mağazasına geldik. Önce seni tanıyalım o zaman Yavuz. Bize kendini tanıt. Kaç yaşındasın? Nerede okuyorsun? STEMist'te, StemistLab'da STEMist olarak ne yapıyorsun?
Evet. Ee, adım Yavuz Selim, soyadım Doğan, on iki yaşındayım. Çağlar Koleji'nde okuyorum. StemistLab'da robot yapıyoruz, ta-, e, üç D tasarımlar yapıyoruz ve bunları baskısını alıyoruz.
Bence bu geleceğin teknolojisi, yani insanlar kolonileşmek için uzaya gittiklerinde yanlarında bir tek e, üç D yazıcı götürüp herhangi bir ham maddeyle, ki ham madde çokluğumuz da var, yani her türlü ham maddeyi de kullanabiliyoruz.
Evet. Evet, metal kullanabiliyoruz. Tahta, bambu var, bir şey.
Bu bronz bir heykel oluyor. Tahtadan takunya. <laughs> Evet, takunya mı deniyor buna? <laughs> Takunya. Değişik malzemelerden bronz alaşım, e, tahta alaşım, başka seramik alaşım gibi malzemelerden e, ürünler üç D yazıcıdan bastırılabiliyor ki yani bu çok geniş bir derya.
Evet.
Bu işin içine biz sadece ancak böyle ucundan teğet geçebiliriz. Bunun içine derinlemesine girdiğinde gerçekten çıldıracak düzeyde zevk alabiliyorsunuz bundan.
Evet, yemek basılabiliyor, araba basılabiliyor bundan.
Ee, Evet, ben araba basılmasını gördüm. Yani bayağı çok büyük. Bunların şu arkada gördüğünüz e, makinelerin çok çok büyüğünden bir tanesini yapmışlar ve adamlar sıfırdan baştan sona araba yaptılar bununla. Ev yapılabiliyor, beton dökülebiliyor ham madde olarak. Ya aslında uzaya bu makineyi götürdüğünde e, bu sadece senin orada yaşaman için geçerli her şeyi üretebiliyor. Hatta burada lavaboda az önce bir şey gördüm ben. Sen onu bir söylesene bize.
Evet. üç D yazıcıyla üç D yazıcı basmak.
Mümkün müdür diyor yani. Can üç D printer print a üç D printer, gerçekten çok çılgınca. Benim göstermek istediğim şu hareketli parçaların. Şöyle yakın planda gösterelim. Şu balığı da bir gösterir misin Yavuz?
Şu şekilde iskeleti hareket edebiliyor.
Bunları yekpare basıyor bu makine değil mi bir de?
Evet, şu arkamızda görmüş olduğunuz, e, alet aynı anda iki filamenti basabiliyor. Siz birine renk takıyorsunuz, birine destek takıyorsunuz.
Farklı renkler.
Taktığınız destek suda çözünebiliyor. Bu sayede böyle hareketli parçalar basabiliyorsunuz.
Yekpare bir şekilde hareketli parçalar basabiliyoruz.
Evet.
Yani desteklediğimiz aslında o hareket yerlerinin hareket etmesine engel olan parça.
Evet, baskı sırasında.
Evet, engel oluyor hareket etmesine baskı sırasında, fakat suya attığımızda onu suyun içinde çözünüyor ve hareket aynı şekilde devam ediyor.
Evet.
Fakat biz bugün hareketli bir parça yapmayacağız. Biz bugün neden buradayız?
Stres çarkı.
O zaman yavaştan aşağı inelim mi?
Hadi inelim.
Geldik, StemistLab'da ders devam ediyor. Siz derse devam edin ya lütfen. Stres çarkı projesini basıyoruz değil mi Yavuz? Evet, birazdan bunun da çıktısını hep birlikte göreceğiz.
Stres çarkı bitti. üç D yazıcımız yazdı. Senin projeni bastırdık. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi rulmanlarını takıp stres atmaya başlayacağız.
<laughs> Rulmanları takıp stres atmaya başlayalım o zaman.
Şimdi önceki
Rulmanları da taktık. Şu anda stres çarkımız hazır.
hazır.
Evet. O zaman seninkiyle benimkini bir yarıştıralım bakalım kimin kişi olacak, kiminki daha hızlı.
Tamam. Hadi.
üç, iki, bir. Kiminki daha uzun süre dönerse o bu yarışın galibi olacak. Yarışın galibine ne verelim?
Ne verelim? Stres çarkı verelim.
Stres çarkı verelim, evet. Şu anda kafa kafaya gibiler ama seninki biraz daha yavaşladı gibi.
Sallanıyor.
Evet, sende ufak bir sallanma var. Benimki de iyi gidiyor yalnız ha. Üfleyince döner mi? Durdu.
Benim yavaşladı.
Bayağı dönüyor yalnız şu anda. Evet.
Benimki hala durmadı. <laughs>
Ver bakayım ona. Yandan üfleyeceksin.
Ben çözemedim işte.
Bak evet, bu ne oluyor? Şu taraftan üflersem olacak bu da.
Kaybettim stres çarkı.
Oo.
Döndü bayağı.
Tansiyonum düştü.
Stres çarkını kaybettim.
Fazla üflemekten tansiyonum düştü. Ya açıkçası burada oyun oynadık. Senin stres çarkın sende, benim stres çarkım bende kalsın. Yavuzcuğum sana çok teşekkür ediyorum. Bu videoda bana eşlik ettin. Hem üç D yazıcılar hem de stres çarkları üzerine seninle sohbet ettik. Eline ağzına sağlık o zaman.
Ben
Hadi öpeyim seni, gel. Biz de oyuncaklarımızla oynayalım.